Sus. Amına koyayım bunu tırcı Hasan dayı yapsa bunları demezsiniz. Tabi şimdi burada yakışıklı Kore erkeği var diye oha çok iyi falan. Tırcı Hasan dayı yapsa bunu şöyle şöyle bu hareketleri ne yapıyor ya bu kır daha iyi amına koyayım. Pallan gözlerinde karanlık gecelerimiz ay gibi doyuyorsun abla. Gerçekten mi? <laughs> Asiktir lan. Asöksel olmadım da doğru kişiyi bekleyen durağa bindim ben. Do yaşım geçiyor ya biraz. Doğru kişiyi beklerken yanlış kişiden zaman doğru kişiyi dojlamayayım diye beklemeye girdim. Ulan bir buçuk sene olmuş amana koyayım duvara tırmanacağız ya. Nerede bu doğru kişi amana koyayım? Neredesin? Neredesin Allah belanı versin. Bu Jaumari'ye başımıza bela ettin amık. Oğlum bak sikeceğim seni şimdi. Bak yeni başladık yayına tövbe estağfurullah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aile yayını diye başlıyorum. Mal bana yazdığına bak. Gerizekalı Jaumari alınırken sen tweet atmadın mı? O güzel topçu diye millete hava atmadın mı sen? Sikik ben en başından beri beğenmiyordum zaten adamı. Git Van bro Brokors'un <laughs> yayınına git amına koyayım. Bana niye ağlıyorsun? Karım. Karım. Gidenin arkasından tek yapılacak bir şey vardır. O da arkasından kapıyı kapatmış. Samimi söylüyorum vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Alo <laughs> ya sen çiçek demiyorum deyince ben de sıkladım geldim. Bozlayan boz. Friedum travya da başladı, oynanma Koydum tabla da başladı, oynanma ya yok da başladım alamaya. Ne iş yapıyorsun? Dijital içerik üreticiyim, yayıncıyım. Daha ne diyeyim? Bana para ver, bana para ver. Bibi'ye bakın arkada. Garibanlar bakın. <laughs> ne iş yapıyorsun? Dijital içerik üreticiyim, yayıncıyım. Daha ne diyeyim? Bana Daha para ne ver, diyeyim? Bana Daha ne olsun? soru işareti Ayşe eşittir Denzotrok'tun. Yala dedi yalama, yala dedi yalama. Ne, Benim AEM güven veriyor. Kenan, Kenan. Oha ne diyor? Çet ne diyor ya? Salah falan vardı arkada. Vanda ya da Mbappe'yi alayım ya, buyurun. <laughs> Ay Van yine oraya denk geldi. Potarlaş, yandı arka. San Ronaldo! Ronaldo. Ronaldo. Biri git ya. Biri git diye. Ya, <laughs> ya DAAAAAAA <laughs> Oğlum burada bir yerde ha Chat kapalı evet arkadaşlar Diğer yayıncıların chatiyle karışmasını yakalatıyorum Twitch komik anlar izlerken İki tane crossboy Adamı sikerim Ahahahah Oğlum robotu nereye kurdun kanka? Bir daha bir dene bakalım. Mesela Erzurum ağzıyla Erzurum yöresine ait bir fıkra anlat bana Teyo emmiden. Hadi bakalım. Teyo hey emmi şehire iner. Bakır bakır herkesin elinde bir cep telefonu. Varmış bir telefoncuya demiş ki hemşeri bana bir cep telefon alayım. Satıcı sormuş. Ne gibi bir şey istersin emmi? Teyo hey emmi cevap vermiş. Valla hiç konuşmayacak bir şey olsun. <laughs> bu daha güzel oldu tebrik ederim. Çok iyi. Hop bir de hop bir de yazmış bir de. Şey. Ya şey. bu ne ya kanka yani üff işte, yani harbiden ya ne garip böyle küçük fok balığına benzemiş. <laughs> Bunlar ne oğlum? Allah Allah. yapıyorlar sürekli bu adama bunu ya. Arkadaşlar bakın adamı görmeden öldüreyim mi? <gülüyor> <gülüyor> sanki yani bilmiyorum duygusal değil ama sanki böyle senin de bana bir gönlün var gibi gibi. Mer gibi gibi. Değişiklik yok. <laughs> Şu an bir anda etrafa duruyorum. Sağ, sola bakıyorum falan tam böyle heyecan içindeyim. Bir anda kafamı sana çeviriyorum. Diyorum ki chat gibi şu anda donum indirmen gerekiyor diyorum. bu ciddiye alıyorum. Kafamı sana çevirip tamam ama emin misin diye soruyorum. Sen kararlısın. Donumu indiriyorum ve bakalım neler olacak. <laughs> de yani. Ha. Anladım. Gerisini de ben hallediyorum donumu indirince... Hayır, hayır! Sus! Sus, hayır! Bir şey yapmıyorsun! <gülüyor> <gülüyor> benim, benim. ne kadar <laughs> Ne varsa, kanka en büyük hayalim... Kusura bakma hoca, benim hayallerim o kadar ucuz değil. Anlatacak kadar ucuz değil ya. Ne var lan? Aleykümselam. Güzel yere dükkan atmışsın. Ne diyorsun dayı? Burada iyi karı siki... <laughs> ne diyorsun amına kodumun oğlum? <laughs> Buraya orospuları getiriyorsundur, arkada sikiyorsundur diyorum sessiz. <laughs> ne diyor? <laughs> Düşünsene oğlum. Dükkanda böyle müşteri geliyor amına kodumun çocuğu ya. <laughs> Hocam siktir git. Gece gece belanı benden bulma. <laughs> Bir Oğlum bu tren çarpınca ölmüyorduk değil mi lan? Ay. Ben malım ben aptalım. Ya amacın ne kaç defa soracağız bilerek mi cevap vermiyorsun? Oy kullandın mı kime oy verdin? Am yalayan göt delen senin amını götünü yalayıp delerim bak. Amına kodumu salı. Ne oluyorsun lan? Kaç defa söyleyeceksin? Amına kodum köylü. Götünü siktim senin. Aptal piç. Bir şey anlatıyorum burada zaten oraya da yazmışım. Gerizekalı amcık siktim. <laughs> Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi. Tabii izleyip de abone olmayan uğraşıyor. Onlara, onlara hiçbir şey demiyorum. Bu adam çok iyi oynuyor ya. Fena hastan oynuyor ya. Oy, çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Oy çok Dükkan iyi. Mükemmel. Ay çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor. Nerede lan? Arka dönmüş, arka As çok iyi oh, oynuyor. Devam et, karı yerine. Vay be, bir zamanlar benim böyle bir arkadaşım var Ta <laughs> benim yerime başkaların tercih edene kadar. Güzel arkadaştı. Koltuğunu alana kadar. İyi kardeşti. Arabayı alana kadar. Kolay 16. evimiz kutlu olsun. Nice 16 Yeni arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirebilir. Ben onun yerine hiç kimseyi konduramadığım için yalnızlığı kabul ettim. Sıkıntı yok. Arkadaşım oh bu mutluysa benim için dert değil yani. Ah oh ulan. <laughs> benim rengi doğru gelmiş. Nasıl etken var benim? Yırtıl dedim lan. <laughs> <laughs> yırtıl dedim amına kodumun götü. Yırtıl dedim. Benim vizen yok mu kuzum Lego? Benim vizeler 30 hmm. 30 Kasım'da. Kaza ne güzel Benim yetişmiş. Kaç var size. Ben sen deyip geliyorum. Sikimin keyfine göre. Bak bence. Solda. o adam trap atmış. Şaka mı ya? Kanka iki oku. Onu Üç burası. Yanıyorsun Fuat abi. Hem de çırağın sarayı gibi. <gülüyor> <gülüyor> Yanıyorum ama. Beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler. Ha, burada. Toplam, Geliyor yine. Aa. Oh, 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 Ha. Evet. evet. Zorsa oh, çorum. Ah Allah'ım. Ay Allah'ım. Yakalanda. Ötçek girdi, site girdi, site girdi. Ya gene kanka, Enci senden daha iyiyim ama. Hey sen. Evet sana diyorum. Şu anda abone olursan bugün bir kişiye iyilik yapmış olursun ve iyilik yapan iyilik bulurmuş. Ay <laughs> bir tanem. Ay selam ne döktürmüş ha? Anne bitti. Anne bitti. Dene <laughs> <laughs> dene